Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bakın arkadaşlar, şimdi kenar örneği yapacağım. Şöyle şeyini yaptım ben. 3 3 çekerek kenar zeminini oluşturdum. Siz de şuradan başlayıp arkadaşlar kenar zeminini oluşturarak şöyle yapabilirsiniz önce. Sonra üstüne örneğini yapacağız. Örneğimizi yaparken şimdi şu şekil önce düğüm oluşturuyorum şeye başlamak için açılmasın diye şu tepede arkadaşlar ilmeğimizi bağlıyoruz. Tam şeye bağlayalım arkadaşlar, sık iğnenin üstüne. Şu şekil bağladım bakın. Başını doluyorum ve şuradaki yuvamın içini dolduruyorum. 3 seferde çıkıyorum trabzanlarımı. 3 4 şöyle bir çektirelim. 5 6 7 8 9 tane doldurdum arkadaşlar. Şöyle 9 tane doldurdum. Sonra buraya bakın şu sık iğnemin tepesine bir tane sık iğne ile bağladım. 1 2 3 4 zincir çektim arkadaşlar. Burayı tutuyorum. 1 2 3 zincir çektim. Başına doluyorum. Şimdi şu zincirimin içini dolduruyorum. Bakın. Şuradaki 3 zincirimi bırakıyorum. Buradaki zincirimin içini şöyle 1 2 katını da alalım. 2 hepsini bir çekmiyorum. Arkadaşlar bunu yeniden yapayım. Katını alamadım. Şöyle 2 ve 3. Bakın şöyle şu hepsini bir topluyorum. 1 2 3 tane zincir çektim. Yine bu sefer de burayı arkadaşlar 1 2 3 tane de buraya dolduruyorum. Çektim hepsini bir. Sonra kapattık. En son battığım yere bakın, şu battığım yere batıyorum ve şöyle içinden kaydırıyorum.
1, 2, 3, 4 zincir çektim ve burayı bırakıyorum. Şuraya sık iğne ile örneğimi bağladım. Başını doluyorum. Burayı atlıyorum. Buraya trabzanlarımı dolduruyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane yaptıktan sonra örneğimi tepeye bağlıyorum arkadaşlar. Bakın şöyle örneğimiz bu şekilde devam ediyor. Bakın arkadaşlar şöyle güzel şık bir örnek oluyor. Şimdi bir tane daha çiçek yapalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincirimi çektim. Başını doladım. Şuradan 1, 2, 3. 3 tane bırakıyorum arkadaşlar. Şuradan üçüncüye şöyle 1, 2, 3 tane şöyle trabzan yaptım ve kapattım. 1, 2, 3 tane zincir çektim ve bu sefer buraya 1, 2 ve 3. Hepsini bir kapattım. Şöyle aynı eski battığım yere batıyorum. Şöyle içinden kaydırıyorum arkadaşlar. Başını doladım. Burayı bırakıyorum. Buraya trabzanımı yapıyorum. Hayır, özür dilerim, pardon arkadaşlar. Trabzan demişim. Sık iğnemi yaptım. 1, 2, 3, 4 zincir çekmeyi unuttuk. Şöyle bakın. Şu şekil. Sık iğnemi yaptım. Başını doluyorum ve burayı trabzanla dolduruyorum.
5, 6, 7, 8, 9 tane dolduruyoruz arkadaşlar. Ve bu tepeye sık iğne ile bağlıyorum. Bakın arkadaşlar, şöyle şu şekil şeylerimiz, çiçeklerimiz oluştu. Evet. <clears throat> Gayet güzel, şık bir örnek oldu. Benim çok hoşuma gitti. Sizin de beğeneceğinizi düşünüyorum arkadaşlar. Sizinle paylaşmak istedim. İnşallah siz de beğenmişsinizdir. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.